Aşı konusunda Türkiye hazırlıksız ve plansız yakalanmış bu sürece.
Evet.
Biden'ı soruyordum. Biden bugün aşı olacak herhalde.
Evet, öyleymiş. İlk aslında bu konudaki çıkışı eski başkan Obama yapmıştı. Yani halka örnek olma amacında. Çünkü biliyorsunuz aşı karşıtlığı da var. Amerika'da son yıllarda özellikle artan. Yani pandemi öncesinde bile bir aşı karşıtlığı hareketi var.
Türkiye'de de yavaş yavaş başladı.
Evet. Yani bir topluma örnek olmak amacıyla bunu şey yaptılar ama Amerika'daki süreç yani ne yazık ki Türkiye'de o tablo yok. Mesela geçen hafta bütün ana gazetelerde her eyalete kaç tane aşı gittiği, hangi hafta kullanıma başlayacağı rakam rakam açıklandı.
Aa, öyle mi?
Tabii yani 50 eyalet ve Washington DC, biliyorsunuz Washington'ın farklı bir statüsü var başkent olduğu için. Ve öncelik verilen gruplar da rakamlarıyla açıklandı. Öncelik verilenler tabii ki öncelikle sağlık çalışanları, doktorlar.
Parasız.
Evet, parasız ve birçok sigorta şirketi de zaten kapsıyor. Rakam olarak da zaten ufak bir rakam Türkiye şeyine.
Hayır yani sigorta şirketi ama sağlık sigortası olmayan milyonlar var Amerika'da.
Tabii onlara da ücretsiz yapılacak.
Onlara ücretsiz yapılacak.
Tabii, tabii.
Belli yerlerde, halk sağlığı merkezlerinde ve herkes şunu bilecek mi mesela?
Evet, evet.
Benim sıram işte ayın 29'unda gelecek gibi. Öyle mi oluyor?
Şimdi şöyle yapmışlar öncelik olarak. İlk önce doktorlar, sağlık çalışanları, hemşireler, onlar. Ondan sonra tabii kamu yöneticileri, yani Biden gibi diğer üst düzey bürokratlar, onlar o kısım içinde. Ondan sonra bence çok önemli olan en yüksek risk gruplarından bir tanesi olan ve bakım evlerinde yaşayan belli bir yaş üstü grup ve ayrıca kronik hastalığı olanlar. Yani biliyorsunuz zaten bunlar, yani sağlık çalışanları, bakım evinde olan insanlar ve kronik hastalığı olanlar en çok etkilenen insanlar. İlk önce onlara yapıyorlar. Onlara yapıldıktan sonra nüfusun kalan diğer kesimlerine geçiş olacak ve süreç oldukça yani şeffaf bir şekilde işliyor. Yani ne yazık ki Türkiye'de aynı tabloya ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız onu bilemiyorum. İngiltere'de de biliyorsunuz ilk bu BioNTech'in aşısı 90 yaşında bir hanımefendiye yapıldı. Risk grubu çok yüksek olduğu için.
Evet, evet. Ay ikinci aşı yapılan da çok hoş. William Shakespeare'de. İkinci yapılanın adı İngiltere'de.
Evet,
Şimdi gelelim Amerika'ya gitmişken şu S-400 meselesine.
evet.
Çok konuşuldu burada ama enteresandır. Birdenbire yandaş medya zaten çok fazla da topa girmemeye çalıştı. Sanki aman canım çok da mühim bir şey değil gibi konu neredeyse kapandı. Hani hem siyasi, diplomatik hem de ekonomik açıdan bu kadar önemli bir meseleyi 2 gün sonra konuşmaz olduk. Gerçekten önemsiz mi?
Hayır, tam tersine çok önemli. Yani sadece askeri açıdan değil, çünkü siyasi sonuçları da olduğu için.
Neden?
Şimdi öncelikle S-400 biliyorsunuz Rusya'nın ürettiği bir hava savunma sistemi. S-400'lerle ilgili yapılan en büyük karşı tezlerden bir tanesi. Ya Yunanistan'da da S-300 var. Biz S-400 alırsak ne sorun olacak? Bu argümanı yapıyor. Ama şöyle bir durum var onunla alakalı. S-300 sistemini zamanında alan Yunanistan değildi.
Değil.
Kıbrıs Rum yönetimiydi. Ve o zaman Türkiye'nin güçlü baskıları ve Amerika'nın da bastırmasıyla beraber Kıbrıs adasından alındı ve Girit adasına taşındı o S-300 sistemi.
Hı hı.
Ancak taşındıktan sonra aktif olarak radar olarak kullanılmadı. Buna ek olarak hem Amerika'nın hem NATO'nun incelemesine tabi tutuldu. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz tatbikat yapıldı. Orada hem NATO hem Amerika bir erişimi oldu sisteme ve baktılar, test ettiler. Şimdi Türkiye'ye alınıp alınmama tartışması biliyorsunuz 2 senedir sürüyor. Şunu da eklemek isterim. Biliyorsunuz Azerbaycan, Dağlık Karabağ'ın hepsinin olmasa bile ciddi bir kısmını işgalden kurtardık. Bu çok önemli bir askeri operasyondu. Türkiye'de çok yansımadı ama bizim Türk SİHA'larının, yani insansız hava araçları Dağlık Karabağ'da Rusya'ya ait 6 tane S-300 bataryasını biz yok ettik. Ve şimdi yaptığımız tartışma S-300, yani biz kendi Bayraktar olsun diğer önemli şirketlerin yaptığı SİHA'larla biz 6 tane S-300 bataryasını Ermenistan'a ait, Rusya'nın konuşlandırdığı, onları biz kendimiz çökerttik. Şimdi tartışma S-400 iyi mi değil mi? S-400 bugüne kadar aktif savaş alanında test edilmiş bir cihaz değil. İyi ya da kötü onun tartışmasını ayrı bir yere bırakalım ama benim baktığım olay şu. Şimdi S-400'lerle F-35 niçin bu kadar tartışma yaratıyor? Bugünkü teknolojiyle F-35 savaş uçağı gökyüzünde uçarken bir S-400 ya da herhangi başka bir radar o uçağı bir kuş sürüsü olarak görüyor. Ve o uçağın yaratılmasında, o inovasyonun yapılmasındaki ana şey şu anki haliyle giderse o radarın o uçağın gerçek bir uçak olduğu, kuş sürüsünü olmadığını anlaması en az 10 sene sürecek. Ancak biz S-400'ü Türkiye'de kullanıp hem de F-35'leri alsaydık bu sürenin yaklaşık 3 ya da 4 sene civarına düşeceği farkına varıldı.
Şimdi bu teknik özellikleri bir yana. Bakın az önce de ekranda geldi.
Evet.
Bir gün bir baktık ki bir konvoy Ankara'dan Sinop'a işte bir şeyler götürdü, askeri konvoy.
Evet.
Ve sonra da anladık, anlattılar daha doğrusu tabii ki. Yoksa nereden bilecektik? S-400 füze sistemini taşıyıp burada test eden bir harekat bu.
Evet.
Neden bunu yaptı Türkiye? Yani Amerika'ya gözdağı mı verdi sana göre? Neden yaptı? Bu yaptırımların geleceği bilinmiyor muydu? Ve tekrar baştaki soruya dönüyorum. Bu yaptırımlar canımızı yakmayacak mı bizim?
Yaptırımlar ilk başta bile canımız zaten çok fazladan yakmaya başladı. Yani ben açıkçası bu konuyu yani 2-2,5 senedir çok yakından takip eden birisi olarak ve 20 senedir Amerika'da yaşayan birisi olarak artık ben hükümetin birçok kararında ama özellikle S-400 konusunda mantık aramaktan vazgeçtim. Niçin diyeceksiniz? Çünkü bize bir kere hem siyaseten hem ekonomik olarak müthiş bir maliyet getirdi bu. 2,5 milyar dolar verdik deniliyor. Bunun maliyeti bize sadece 2,5 milyar dolar değil. Çok daha fazla. Ben kalem kalem izninizle hemen anlatayım.
Tabii.
Halkımızda en çok ilgilendiren kısım bu.
Toplamı ne kadar? Önce oradan başlayalım.
Bize benim şu anki yaptığım hesaba göre 17,5 milyar dolar, yani 140 milyar TL satın alıp kullanmadığımız bir hava savunma sistemine biz para harcamış durumdayız. Şimdi evet, 140 milyar TL yapıyor.
17,5 milyar dolar.
Yani 140 milyar TL nasıl bir rakam diye soran olursa şu ana kadar hükümet pandemiden dolayı halkına karşılıksız 5 milyar TL dağıttı. Bir o kadar daha dağıtmayı öngörüyor. Diyelim 10 milyar TL dağıtılacak.
Düşünün.
Yani 10 milyar TL nere? Parasını ödeyip kullanmadığınız 140 milyar TL'lik bir sistemle. Şimdi bu 140 milyar TL'ye ben nasıl ulaştım? Şimdi 2,5 milyar dolar zaten bizim Rusya'ya ödediğimiz bir para var. Yaklaşık 1,5 milyar dolar parasını ödediğimiz F-35'lere yatırılan bir depozito var ve o para da yandı şu anki itibariyle. Etti 4 milyar dolar. Buna ek olarak biz F-35 uçaklarının sadece alıcısı değil, en önemli ortak üreticilerinden biriydik.
Hı hı.
Ve önümüzdeki süreçte eğer biz F-35 programından çıkarılmasaydık, Amerika dışındaki F-35'lerin en büyük ana motor bakım üssü Türkiye'de olacaktı. Ve Türk şirketleri tarafından üretim yapılacaktı, bakımları yapılacaktı. Ve bunun için öngörülen Türk savunma sanayisine geliri 12 milyar dolar civarında olacaktı.
Yani sen gelecekten de kaybettik diyorsun.
Tabii gelecekten gelecek paradan da kaybettik. Hem teknoloji öğrenecektik hem bir sürü mühendisimiz var çalışan. Buna ek olarak mesela yani İsmail Demir'in açıklamaları var. Onlara da geleceğim. Olayı küçümsüyor. Ya olayı küçümsemesine gerek yok. Ben Savunma Sanayi Başkanı, eski adıyla Savunma Sanayi Müsteşarlığı.
Savunma Sanayi Başkanı.
Biz yerli ve milli üretimi savunuyoruz her anlamda. Bu zaten partiler üstü bir olay. Ama bizim mesela Pakistan'a ihraç etmemiz gereken 30 tane Atak helikopteri vardı. Tanesi 50 milyon dolar değerinde yaklaşık 1,5 milyar. Zaten bu rakamları toplayınca 17,5 milyar dolara geliyoruz. Şimdi biz bu helikopterleri Pakistan'a ihraç edemiyoruz. Niçin edemiyoruz? Çünkü bu Atak helikopterlerinin ki Savunma Sanayi Başkanlığı da bunun ortaklarından bir tanesi bu projenin.
Motorları Amerika'da yapılıyor. Yani Rolls-Royce ve Amerikan Honeywell tarafından yapılıyor. Sonuçta askeri ihracata girdiği için ABD Kongresi'nin engelleme hakkı var. Ve bozulan Türk-Amerikan ilişkilerinden dolayı biz bu helikopter motorlarını alamadığımız için projeyi bitirip ihracatı yapamıyoruz. Yani sırf o kalemde bile bizim 1,5 milyar dolarlık bir zararımız var. Ve bu sadece o proje için değil, başka projeler için de geçerli olacak. Ben mesela İsmail Demir'in açıklamaları var. Bu arada geçen hafta Razi Canikligil gazeteci arkadaşımız New York'tan bir açıklaması oldu. Hala yalanlama gelmemiş. İsmail Demir Bey'in oğlu da Amerika'da yaşayan bir mühendis ve orada bir Amerikan savunma sanayi şirketinde çalışıyor ve ayrıca Amerikan vatandaşıymış. Yani yaptırımlardan konuşurken bununla ilgili de bir açıklama getirse bence milli çıkarlarımız doğrultusunda olur İsmail Bey'in. Türkiye'deki milli savunma sanayisinin gelişmesini hepimiz istiyoruz. Ama bunun altyapısı şu verdiğim Atak helikopteri örneğinde bile bize ne kadar fazla zararı olduğunu gösteriyor. Bakın ben her yerde söylüyorum. Şimdi Tayyip Bey sonuçta bu ülkenin cumhurbaşkanı. Ortaya çıkıp diyebiliyor mu ki ya kardeşim artık bugünkü çağda soğuk savaş yok. NATO üyeliği bence gereksiz. Ben ülkemi NATO'dan çıkarmak istiyorum. Şimdi Tayyip Bey bunu söylemiyor. Tayyip Bey Biden seçimleri kazandıktan sonra şimdi bir reform konusu açıldı. Türkiye'deki yani sanki 18 senedir onlar yönetmiyormuş gibi sistemi. Türkiye ile ilgili bazı değişiklikler, bazı reformlara gideceğini iddia ediyor. Yani Trump kazansaydı ve düzen oradaki kurdukları o ikili ilişki üzerinden giden düzen devam etseydi tekrar bu reform konuşmasına girecek miydi Tayyip Bey? Onu da sorgulamak lazım. Yani bakın sadece şu S-400'de yapılan hata bize 140 milyar TL zararı var. Diyebilir ki kardeşim ben NATO'dan çıkacağım. O zaman istediğim silahı alırım. NATO ile bir entegrasyon içinde olmama da gerek yok. İstediğim radarı alırım, istediğim silahı satarım. Yani bunu bir de şöyle bir mazeret olarak kullanıyorlar. Diyorlar ki bu bize yerli üretimi teşvik etmek için, yerli üretime odaklanmak için bir yol açacak. Ya yerli üretime odaklanmak için illa ambargo mu yememiz lazım? Kendi kendimize bunu zaten yapamıyor muyuz? Bu fiyasko ile ilgili en büyük sıkıntı biz yaptırımlar kararını öğrendikten 20-25 dakika sonra İsmail Demir'in başkanlığını yürüttüğü Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ortak olduğu bu Atak helikopterlerini üreten TAI isimli şirket ABD Adalet Bakanlığı'na orada yeni bir lobi şirketi tuttuğunu bildiriyor.
Şimdi bunu böyle hani iki cümleyle geçiştiremeyiz. Çünkü bu çok acayip bir şey. Aslında lobi meselesi, oraya da geliriz.
Evet.
Erdoğan'ın, Türkiye'nin demiyorum, Erdoğan'ın Amerika'ya atadığı büyükelçi, yeni büyükelçi Murat Mercan Onu konuşacağız. Neden ve nasıl konuşacağız? Mavi Marmara meselesinde köpürtenlerden biriydi. Orada da hem Mavi Marmara gemisini gönderdik, İsrail'le gerilim arttırdık. Hem de bir İsrail'le araları düzeltmek için lobi faaliyetine giriştik gene.
Evet.
Yani Türkiye bu, daha doğrusu Türkiye demeyelim gene pardon, Erdoğan bunu hep yapıyor. Geriyor bize, kamuoyuna hey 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 diyor. Arkasından bir bakıyoruz ki bir lobi şirketiyle o hey heyleri düşürüp arayı düzeltme yoluna gitmeye çalışıyor. Onun için sözünü kestim çünkü zaten birinci bölüm sonuna geldik.
Evet.
İkinci bölümde hani hakikaten çok enteresan, nasıl oluyor da oluyor, belgesini getirmiş. Belgesini de göreceksiniz. Türkiye'nin yaptırıma saatler kala mı, neredeyse dakikalar kala, değil mi?
Evet, dakikalar.
İmza attığı lobi anlaşması. Bir de cuma akşamı, bildiğimiz hemen bu geçtiğimiz cuma akşamı Trump Beyaz Saray'da ortalığı birbirine katmış. Hem de yani gerçekten akla ziyan, Trump malum nasıl bir lider, çok akla ziyan bir mesele yüzünden görüşelim, olur mu?